Arkadaşlar tekrar merhabalar. Kaldığımız yerden son sürat devam ediyoruz. Yapay zeka kabiliyetlerimizi Python ile arttırmaya. Eğer direkt bu videoya geldiyseniz bu bir seri ve bayağı bir iş yaptık. Google Colab öğrendik. OpenAI'dan A P I key almayı öğrendik. Hatta ilk basit L L M modelimizle çalışmayı da öğrendik. O yüzden serinin diğer videolarını izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Şimdi biz basit L L M modellerinde arkadaşlar basit bazı işler yaptık ama tabii yeri gelince çok kuvvetli olabilecek işler. Bazı metotları öğrendik ve devamında chat modellerine geçiş yapacağız. ChatGPT üç buçuk ve ChatGPT dört modellerine. Buraya başlamadan önce hemen size kısaca hatırlatmak istiyorum. Biz iki soru sorduk basit L L M modellerinde. Bu langchain nokta L L M S nokta openai üzerinden çektiğimiz OpenAI kütüphanesiyle. İlk sorduğumuz soru iklim değişikliği hakkında bilgi verir misin diye. Text DaVinci sıfır sıfır üç modelinin görece zayıf bir model olmasına rağmen yine güzel bir cevap aldık. Yalnız ikinci sorumuzda denerken sen bir akademisyen ve çok iyi bir iklim bilimcisin tarzında önden karşımızdaki modele, ki bu durumda Text DaVinci'den diyoruz arkadaşlar. Text DaVinci sıfır sıfır üç modeline bir rol biçtik ve görece bu modelin zayıf bir model olmasına rağmen görece daha iyi bir cevap aldığımızı düşünüyorum. Şimdi biz artık yavaştan daha güçlü modellere ve chat yapılarına girmeye başlayacağız. Yalnız buraya girmeden önce arkadaşlar bir şeyi çok iyi anlamamız lazım. OpenAI'da şu an ekranda gördüğünüz kod snippet aslında OpenAI'nin kendi S D K'sı, LangChain değil. Burada dikkat ederseniz chat'le alakalı bir metot başlattığımızda burada birkaç tane farklı mesaj tipi var. Öncelikle bir sistem rolü var. Devamında user var ve devamında asistan user şeklinde devam eden bir chat akışı var. Sistem rolü, user rolü ve asistan rolünü bizim çok iyi konuşmamız lazım. Sistem rolü asistanın davranışını belirleyen, burada zaten sen yardımsever, yardımcı bir asistansın diye karşı tarafa rol vermişiz. Bizim yukarıda arkadaşlar hatırlayın, yukarıda sen bir akademisyen ve çok iyi bir iklim bilimcisi, bir bilimcisin tarzına verdiğimiz model gibi. Devamında geri gelelim, kafamız karışmasın. Devamında user olarak da sorumuzu sormuşuz ve devamında asistan bize cevap vermiş. Bu olayı arkadaşlar, şuradaki olayı bizim çok iyi kavramamız lazım. Çünkü yarın OpenAI'nin modellerini fine tune etmeye çalıştığınızda ya da train yani eğitmeye kalktığınızda bu sistem yapısı üzerinden çok çalışacaksınız. Ve şu prompt sistemini öğrendiğiniz zaman OpenAI'nin verdiği bu chat modellerini çok daha güçlü, çok daha sonuç odaklı ve çok daha doğru kullanabileceksiniz. İşte bu yüzden şimdi OpenAI'nin web sitesine gidiyoruz ve orada Playground'u bulup orada birkaç tane deneme yapıyoruz. Böylelikle bu olay gerçekten bizim için çok netlik kazanacak.
Evet arkadaşlar, şu an OpenAI'nin ana sayfası üzerindeyim. OpenAI nokta com, OpenAI nokta com. Buraya gelince daha önce zaten OpenAI ile alakalı çalışma yapmıştık web sitesinden. A P I şeklinde bir giriş alanımız var. Aslında bizim işimiz burayla alakalı ama önce login olmamız lazım. Dolayısıyla OpenAI üzerinden bir arkadaşlar kullanıcı isminizin olması lazım. OpenAI'da login'i tıklayıp login'imi yaptıktan sonraki eğer bir geçerli Gmail adresiniz varsa bununla hızlıca Google üzerinden authentication yapabilirsiniz. Yani login olabilirsiniz. Benim işim şu an A P I kısmında. A P I kısmını tıkladığımda karşıma bu sayfayı daha önce konuşmuştuk. Böyle bir sayfa geliyor. Yalnız benim şu an ilgilendiğim kısım, kısım arkadaşlar, mouse'umu sayfanın şöyle sol tarafına doğru getirdiğimde, hop, sol tarafına doğru getirdiğimde bakın burada Playground diye bir kısım var arkadaşlar. Burası bizim için çok kıymetli bir kısım. Playground'ı tıkladığımda, tıkladım, açılmasını bekliyorum. Playground sayfasına geldiğimde şurada üst tarafta Playground yazan kısmın yanında Assistance kısmı var. Şu an zaten Assistance kısmındayız. Burası da çok önemli bir kısım ama şu an girmeyeceğim buraya. Chat ve Complete kısmı var. Ben chat kısmına tıklayacağım arkadaşlar. Çünkü benim işim chatle alakalı. Şimdi bakın System, User ve message, add message şeklinde, yani tekrar user olarak mesaj ekleyebileceğim şekilde bana zaten gördüğünüz gibi alanlar geldi. Hemen ben Colab Notebook'uma geri döneceğim. Colab Notebook'umda da arkadaşlar hemen geri geleyim şurada. Gördüğünüz gibi role system, role user, role assistant şeklinde zaten böyle bir yapımız vardı. Tekrar OpenAI'nin sayfasına Playground'a geliyorum kıymetli arkadaşlar. Şimdi ben burada karşı tarafa, yani kullandığım modele, şu, şu yan taraftaki model, bir rol biçeceğim. Burada zaten örnek vermiş. You are a helpful assistant. Yani sen yardımsever, yardımcı bir asistansın diye. Buraya da user, yani kullanıcının mesajını gir demiş. Ama buraya gelmeden önce sağ tarafa bir bakalım modellere. Bu modelleri tıkladığımda hali hazırda <clears throat> özür dilerim. G P T dört on bir sıfır altı Preview var. G P T dört var. üç buçuk Turbo on altı K var ve üç buçuk Turbo var. Biz bu arada bütün modelleri de buradan görebiliyorum. Hatta tıklayayım, görebiliyorum. Ben şu an diğer modeller görece biraz daha pahalı. Yani çünkü token sayısı vesaire değişiyor. üç buçuk Turbo'dan gidiyorum ve modelimi seçtim. Aslında burada hemen tekrar Colab'ime geleyim. Chat OpenAI demişim, modelimi vermişim. Aynı şekilde burada da ben modelimi seçiyorum. Temperature olayını sıcaklık da diyebiliriz belki. Önceki derslerimizde zaten konuşmuştuk, zikretmiştik. Temperature ne kadar düşükse arkadaşlar, sıfıra ne kadar yakınsa o kadar doğruluk oranı yüksek cevaplar alabilirim şeklinde düşünebiliriz. Bunu arttırdıkça arkadaşlar Modelin sallama, işte randomness, çeşitlilik, e, sallama kabiliyetleri artıyor. Ne gerek var demeyin. Daha önce de söyledim. Eğer yaratıcı makaleler yazacak bir aplikasyon yapıyorsanız ya da yaratıcı e-postalar yazacak ya da belki marketingle alakalı, pazarlamayla alakalı yaratıcı işler yapacaksınız. Bu da gerekli. Ben genelde bunu sıfır nokta beş tutuyorum arkadaşlar. sıfır nokta beş şeklinde tutalım. Hemen alt tarafta maximum length var. Yani maksimum uzunluk. Bu da zaten bahsetmiştik şu an iki yüz elli altıda. Bu işte token sayısı. Bizim için özellikle önemli olan, bunu zaten detaylı konuştuk. Bize gelecek olan cevapların uzunluğunu da buradan ayarlayacağız. Ben şu an bunu ChatGPT üç buçuk Turbo'da dört bin doksan altıya kadar çıkartıyorum. Daha yüksek token, daha maliyetli A P I call'lar, A P I çağrıları demek. O yüzden bunu ben şu an bin yirmi dört yapıyorum ve burada bırakıyorum. Stop sequences'e şimdi girmeyeceğim. Özellikle chaining ile alakalı kısımlara girdiğimizde stop sequences bizim için önemli olacak. Aslında şöyle düşünebiliriz. Eğer bizden modelden geri dönen tekstin içerisinde bir ifade varsa orada artık dur gibisinden bir talimatı veriyoruz burada. Diğer konulara çok detaylı girmeyeceğim. Zaten zamanı gelince konuşacağız. Şimdi burada ne yapacağız? Burada hemen bir tane örnek verelim. Hatta şu an şurada bir mesaj yazmayı deneyeyim. Arkadaşlar daha önceki dersimizdeki mesajı şuradan hemen kopyalayayım. Bakalım ne olacak. Hemen yukarı geliyorum. Bu basit modellere baktığımız derste. İklim değişikliği hakkında bilgi verir misin diyelim. Tekrar Playground'ıma geldim. Sistem rolü biçmeden bakalım submit dersem ne olacak? Gördüğünüz gibi yazmaya devam ediyor. Çünkü ben bin yirmi dördü seçtim. Vallahi bilgiyi de gayet güzel bir şekilde verdi. Bu bilgiyi verirken bir de tekrar dönelim. Şunu alalım ve şu şekilde buraya koyalım arkadaşlar. Sen bir akademisyen ve çok iyi bir iklim bilimcisin. Sana iklim konularında sorulan soruları ilkokul seviyesinde çocuklara açıklar gibi açıklamanı istiyorum tarzında bir sistem mesajı verdik. Yani bir rol biçtik. Şimdi bakın burada gayet detaylı bir şey verdi. İşte tabii iklim değişikliği dünyanın işte bireysel olarak da güzel bir cevap verdi. Bunu şimdilik sileceğim. Aşağıdan da mesajı verebilirdim. Şimdi iklim değişikliği hakkında bilgi verir misin? Bakalım ne değişecek. Tekrar submit'e bastım aşağıdan. Farkındaysanız arkadaşlar ve okuyorsanız bayağı bize daha böyle yumuşatıp daha da sanki böyle sadeleştirip bir bilgi verdi. Biraz önceki bilgi ne kadar uzundu? Şu anki dönüş yaptığı bu asistan mesajı çok daha kısa ve çok daha basit bir metin. Bunu daha iyi anlamak için arkadaşlar şu an ben sistem mesajımı değiştiriyorum.
Ve diyorum ki sen çok iyi bir astrofizikçi, uzay bilimci ve akademisyensin. Sana sorulan kendi alanında astrofizik ve uzay bilimi soruları, soruları cevaplayacak. Bilmediğin ve alana girmeyen soruları cevaplamayacaksın. Ama kibarca sebebini söyleyerek yazalım şuraya. Şimdi ben bunu siliyorum artık ve şu an buraya, yani user tarafından sorulacak soruya kara madde ya da karanlık madde ve kara delikler hakkında bilgi verebilir misin diye bir input girdim. Tekrar Colab'ime geleceğim. Artık bizim için herhalde olay çok daha net. Gördüğünüz gibi sistem mesajı bizim karşı tarafa biçtiğimiz rol. Bu durumda sen iyi bir astrofizikçi, uzay bilimci ve akademisyensin. User dediği kısım bizim gönderdiğimiz soru. Assistant dediği kısımda karşı taraftan gelecek cevap. Tekrar OpenAI'nin Playground'una gidiyorum arkadaşlar. Şimdi bakalım submit dediğimde nasıl bir cevapla karşılaşacağız. Gördüğünüz gibi kara madde hakkında ve kara madde veya kara delikler hakkında bilgi verebilir misin? Elbette kara madde gözlemlenebilir madde dışında var olduğu düşünülen bir tür madde formudur falan filan vesaire. Bunu ben bir de kara madde ve kara delikler arasında ilişki var mıdır diyeyim. Bu arada bu konular hakkında hiçbir bilgim yok yani. Şunu tekrar sileyim ve tekrar submit yapayım. Aslında biz bu döngüyü yapacağız yazılımsal olarak. Sadece biz bunun A P I kısmını, kod kısmını kullanarak direkt OpenAI'nin kendi işte S D K'sını da kullanabiliriz. Onu da göstereceğim. Çok basit. Yapabileceğimiz gibi LangChain ile gelen bu işte wrapper'ları, ilgili S D K'ları kullanıp daha böyle komplike işler yapabiliriz. Araya kendi işlemlerimizi, kendi bilgilerimizi de sokabiliriz. Evet, kara madde ve kara delikler arasında bir ilişki vardır ancak doğrudan bir ilişki değildir. Hiçbir fikrim yok. Neyse, cevabı beğenmezseniz yorumlara yazarsınız. Şimdi bakın burada sisteme rol biçerken bilmediğim alanına girmeyen soruları cevaplamayacaksın gibi bir ifade kullanmışım ve kibar olmasını söylemişim. Şunu tıklayayım. Bir, bir yerden kopyalıyorum soruyu daha hızlı olması için. Yeni bir mesaj ekliyorum. Peki bana alkollü kokteyller hakkında bilgi verebilir misin dediğimde, submit dediğimde bakalım ne gelecek. Üzgünüm ancak ben bir astrofizik ve uzay, uzay bilimi uzmanıyım ve sadece bu konularda bilgi sağlayabilirim. Alkollü kokteyller, içecekler ve karışımlarla ilgili bir konu olduğu için bu konuda uzman değilim. Bu konuda daha fazla bilgi almak için ne kadar kibar olduğunu fark ediyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakın şu kısım ve şu kısım. Yani gördüğünüz gibi buradaki rol çok önemli. Biz bakın G P T üç buçuk Turbo modelinde herhangi bir iyileştirme, herhangi bir eğitim, training yapmadık. Şimdi ben size daha şok edici bir arkadaşlar örnek vereceğim. Olay çok daha netlik kazanacak. Bunları siliyorum. Şimdi olayın koptuğu yere geliyoruz arkadaşlar. Ne kadar kuvvetli olabildiğini birazcık uzun bir ben buraya metin vereceğim. Bunu bir kopyalayayım yan taraftan, yan ekranımdan. Sistem mesajını kontrol V ile ben yapıştırdım. Şimdi sen dünyanın en geniş ve güçlü internet arama makinesisin. Makinasısın olabilir, bilmiyorum. Bu konuda çok bilgim yok. Allah'tan ChatGPT anlıyor. Ve kesinlikle yalancı değilsin.
Sana sorulan konularda örnek siteleri aşağıdaki JSON formatına uygun olarak JSON formatında cevaplayacaksın. Alaka düzeyi alanı, bakın aşağıda ben örnek verdim. Alaka düzeyi alanı sonucunu getirdiğin sitenin yapılan sorguyla ile alakasının on ile bir arasında değerlendirmesidir. bir en alakasız, on en alakalı şeklinde. Bu değer tekrar edebilir. Yani sen bana birden fazla sonuç getirirsen on numara alaka düzeyi olan birden fazla sonuç olabilir dedim. Sorgular yarım olsa bile, yani promptlar yarım olsa bile en yakın anlamdaki siteleri getir. Kısa açıklama alanı, bakın ben buraya kısa açıklama alanı yapmışım. Kısa açıklama alanı iki yüz on altı karakteri geçmeyecek şekilde ilgili internet sitesinin açıklaması olacak. Ve bakın burada bazı açıklamalar verdim ve aşağıda bir JSON şeması verdim. İstediğim JSON şemasını. Önce bakın şunu ben boşluk yapayım daha netlik olsun. Sonuç sayısı diye bir buraya key koydum. Buraya da bakın açıklamayı içine koydum. Dedim ki bulunan sonuç sayılarını buraya yaz. Şuraya bir virgül koymam lazım bu arada. Yorum dedim. Buraya kendi kısa yorumunu yazacaksın dedim. Sonuçlar kısmının içerisine birer tane dictionary yapısı koydum. Alaka düzeyi on, diller Türkçe, çok dilli, kısa açıklama. Bu sitede internet araması yapılabilir. Burada Physics Forums, bu sitede fizik problemlerinin formülasyonu ve çözümlerini bulabilirsiniz. Bu arada bunu arkadaşlar bakın burası çok enteresan. Bu dersin provasını yaparken onun getirdiği sonuçlardan aldım. Burada aslında gerçekten çok şeytani bir olay var. Yapay zekadan gelen sonuçla yapay zekayı besliyorum. Neyse. Sonuç olarak burada bakın örnek bir JSON verdim. <clears throat> üç tane örnek olan içerisinde. Devamına da bilmediğin konularda aşağıdaki gibi bir JSON sonucu vereceksin. Sonuç sayısı sıfır, aranan kriterde site bulunamadı. Şimdi ben artık bu sistemin arkadaşlar ne kadar işe yaradığını görüyorum değil mi? Şimdi add message dedim ve user kısmına kokteyl yapımı ile alakalı alakalı internet siteleri deyip aşağıdan submit'i bastığımda üç tane sonuç getirdi. Kokteyl yapımı, bakın yorumunu yaptı. Kokteyl yapımı ile alakalı internet sitesi aşağıda listelenmiştir. Alaka düzeyi on. Diller Türkçe. Kısa açıklama. Bu sitede çeşitli kokteyl tarifleri ve yapım teknikleri bulabilirsiniz. Adres işte kokteyl rehberi nokta com, reklam yapıyoruz neyse ya. Alaka düzeyi dokuz demiş. Diller İngilizce. Likör nokta com bakın. Alaka düzeyi sekiz. Yalnız şöyle bir durum var mesela. Yapay zekaların özelliği. Ben bunu tekrar bakın. Tekrar gönderdiğimde bana farklı bir sonuç verecek. Bu da şu an gördüğünüz gibi farklı bir sonuç verdi. Bazen işte bu retail ile alakalı maximum retails diye bir kısım koymuştum. Hatırlarsanız bir önceki derste bahsetmiştim. Sebebi bu. İşte bu hallucination dediğimiz kısma da giriyor. Bu sefer iki sonuç verdi farklı farklı. Gördüğünüz gibi bana buradaki en önemli kısım JSON output'u verdi bakın. Şimdi ben bunları siliyorum ve bir tane daha soru soracağım. Diyeceğim ki kara madde Ya da karanlık madde diyeyim. Kara madde ya da karanlık madde ve kara delikler hakkında Fransızca internet siteleri deyip submit dediğimde iki tane sonuç getirdi bakın. Sonuçlar, diller Fransızca, siteye bakalım. Herhalde Fransızcadır. Evet, şuradaki F R ifadesinden anladığım kadarıyla Fransızca, Fransızca. Gördünüz mü? Fransızca internet sitelerini sordum. Ee, burada da Future herhalde bu da evet, Universe çok güzel bir şekilde bana bilgi verdi. Bir tane daha soru soracağım. Aile dizimi miydi neydi ya? Aile dizimi hakkında siteler dedim mesela. Hop buna submit dedim, bakalım ne diyecek. Aşağıya verecek. Sonuç sayısı iki. Yorum aile dizimi hakkında Türkçe internet siteleri bulundu. Arkadaşlar herhalde <clears throat> şu olay kafada bayağı netlik kazandırmıştır. Şimdi bu kadar şeyi yaptık. Bunu bir de kodda yapacağız. Çok enteresan bir şey göstereceğim size. Şuradan save yapabiliyorum. Şuradan view code yapabiliyorum. Bakın bunu tıkladığım an gördünüz mü? Bana from OpenAI diye kodu verdi. Python kodunu. Bu arada Node nokta J S, curl, JSON şeklinde de olabiliyor. Biz Python'la ilgileniyoruz. From OpenAI, import OpenAI, client'ını aç. OpenAI S D K'sı üzerinden bak doğal olarak kendi sitesi. Bana bakın birebir hepsini yazarak gördünüz mü arkadaşlar? Bu kodu bana oluşturdu. Hatta A P I key'ime buradan da ulaşabiliyormuşum. Bilmeyen arkadaşlar, arkadaşlar için hatırlatma. Şuradaki bölümden A P I key'imi yaratıp silebiliyordum. Çünkü neden bunu söylüyorum? Bakın parametrede de verdi. Çünkü biz burada yaptığımız işlemin birebir aynısını arkadaşlar basit L L M modellerinde artık daha netlik kazandığını düşünüyorum. Şunları kapatayım. Basit L L M modellerinde chat modelleri ve ChatGPT üç buçuk Turbo ve G P T dört kısmı altında bunu biz LangChain üzerinden yapmaya başlayacağız. Bunu önümüzdeki ders yapacağız. Umarım bu ders faydalı olmuştur. Dediğim gibi, hep söylediğim gibi arkadaşlar, hakikaten önünüzdeki tek sınır hayal gücünüz. Daha bunlar yapabileceklerimizin belki de yüzde biri bile değil. Bunların hepsini bir de ön yüze taşıyacağız en kısa zamanda derslerimizde. Ama önümüzdeki derslerde bu işi bakalım koda döküp yapalım ki elimizde birazcık e, alışsın bu kodları yazmaya. Çünkü gerçekten bu kabiliyetlerle inanılmaz aplikasyonlar yapılabilir. Bir dahaki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.